Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a ikili mücadele girersek 12 zafer olacak. Bir bakalım. Nereden bakılıyordu ona ya? Şuradan mı bakılıyordu? Heh. Evet arkadaşlar. Çift hesaplaşmada 3 maç. Ondan sonra yine çift hesaplaşmada 3 maç. Yine çift hesaplaşmada 3 maç. Yine çift hesaplaşmada 3 maç kız. Yok 12 mi? 12 maç galiba ve Akıncı Bo gelecek. Ve 4 kere yenilirsek alamıyoruz. Evet. 3 maçımızı kazanalım. <coughs> Pardon arkadaşlar. Allah giriyorum. Dükkanda da cini satılıyor. <coughs> Evet arkadaşlar, neyle girsem? Jack ile giriyorum, hadi bakalım. Zaten hesap daha yeni açtım arkadaşlar. Yeni bir hesap bu. Süper Git adında. Hadi inşallah. Ben arkadaşlar hiç adam öldürmeyeceğim. Ben hep saklanacağım. Hep saklanacağım ben. Saklanırsam birinci olurum diye tahmin ediyorum. Takım arkadaşım savaşsın. Öldü takım arkadaşım şu an. Yok abi, benim Akıncı Bo'yu almam lazım. Ya öldüm, hayır hayır. Bizim ölmemiz lazım ama.
Olmadı mı şimdi? 3 olmuyor mu? Ya. Bir hakkımız gitti arkadaşlar. Ben de Edgar alacağım. Zaten çok karakterim yok. Yeni hesap açtım. Takımımızda Surge var, güzel. Ya direkt öldüm. Barley'e ölme sakın. Arkadaşlar Barley öldü. Takım arkadaşımın suçu. Oha. Takım arkadaşımın suçu ya. Ben yine saklanma taktiğini uygulayacağım ya. Saklanacağım arkadaşlar. Çünkü içeri girdik mi ölüyoruz arkadaşlar. Yani net ölüyorsunuz. Tehlikeli. Arkadaşım da öldü. Atladım şu an. Hızlı ultimi kullandım. Ya bu ne ya?
Son biraz kaldı. Zaten ben arkadaşlar genelde hep tek hesaplaşmaya girerim. Hep çift hesaplaşmaya hiç girmem ama hiç girmem. O yüzden muhtemelen kaybediyoruz hep. Yani. Hep tek hesaplaşmaya giren bir insanım ben. Tek hesaplaşmaya, çift hesaplaşmaya hayatta girmem var ya. Sevmem çünkü. Sevmiyorum. Muhtemelen bu şeyi alacağım aslında. Maçı alacağız. Evet. Bitti mücadele. Hiçbir şey alamadık.
Bitti yani. Hiç mi bir insan kazanamaz ya? Hiç mi kazanamaz, Allah kahretsin. Olsun. Canımızı sıkmıyoruz. Eskiden nasıl oynuyorsak yine öyle oynuyoruz. Ama videoyu bitirmek zorundayım. Görüşürüz. Dur lan, yeni etkinlik geldi, bakıyoruz. He, bunlarmış, hadi geç. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şöyle alamayanlar da canını sıkmasın. Çünkü şöyle herkes çok güzel oynayıp alacak diye bir şey yok. Mesela şimdi burada isim vermek istemiyorum. Ama bazı YouTuber'lar bütün karakterleri var. Giriyor alıyor hepsini. Bo'yu da alıyor. Rosa'nın kostümünü de alıyor. Ama onlar da bütün karakterleri olup bütün yıldız güçleri var. Oyuna para yatırarak şeyleri alıyorlar. Ama biz para yatırmadan normal kendi alnımızın teriyle alıyoruz. Çıkartıyoruz karakterleri falan arkadaşlar. O yüzden bunlara almaya üzülmeyin. Belki bir bakarsınız o sizin şey kostümleriniz dükkana gelir. Sizler elmas biriktirmiş olursunuz. Alırsınız o kostümleri. Yani canınızı sıkmayın. Ben şu an canımı sıkmıyorum. Sabah körüne zaten çekiyorum bu videoyu. Olsun. Arkadaşlar yani kaybettiğinize üzülmeyin. Görüşürüz.